Sen Baboli'nin verdiği aklı anlatmış mıydın o gün?
Hangisini?
Kol kola sırt sırta verelim, ben seni ayakta tutayım sıçarım.
<laughs> Böyle sırt sırta gelecekmişiz. Koldan birbirimize girecekmişiz. Aynı anda çömecekmişiz, <laughs> tamam mı? Ben sıçacakmışım. Sonra aynı şekilde kalkacakmışız hani. Adamın kafadaki <laughs> taktik bu. E dedim götü kim silecek? <laughs> Öyle durum da var. Bir de diyor ki birbirimize de bakmamış oluruz diyor.
Ben çok alıştım oradaki taktiğe.
Hani sırt sırtayız ya. <laughs> Ulan yerde biraz eğim olsa bokun önüme gelecek. Ben bokun üstüne sıçacağım yani. Hani çok boktan durumlar yaşanırdı orada. Pislik yapmayayım şimdi de. Hayır, işin boktan tarafı boylarımız da aynı değil. <laughs> Yani sıkıntı orada.
Baboli havada kalıyor.
<laughs>
<laughs>
Hiçbir işe yaramıyor değil mi? Hatta daha kötü ağırlık oluyor.
Benim sırtımdan sürünerek iniyormuşum. <laughs> Baboli niye sırtıma sıçtın?
Ve ve <laughs>
Götümün yere. <laughs>
Baboli'nin Baboli'nin bu aktarmalı Tuğkan abiden geçiyor.
Ben kendim sıçıyorum sanıyormuşum. Halbuki sırtımdan akan iniyormuş oradan. <laughs>